Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimizle, arkadaşımızla oynayacağız. Apo'yla. Gördüğünüz gibi şu an önümde. Evet, Apocuğum nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler Apocuğum. Yine güzel bir yoldayız.
Evet.
Gidiyoruz.
Benim diyor.
Hadi arkadaşlar. İnşallah kazasız belasız gideriz. Yolumuz açık olsun. Apocuğum ne yapıyorsun sen? Daktırdın. Ana oğlum sen ne yapıyorsun? Evet, Apo da biraz acemi şoför. Yapacak bir şey yok. <laughs> Lan ne yapıyorsun oğlum? Geri geri gel lan. Dur dur, ağır ben varım lan. Evet arkadaşlar, Apo'nun arka kalktı. Affedersiniz. Abo. Adamın arka çok kötü kalktı. Apo çekiciyi lütfen, bence çekiciyi çağır Apo. Valla o oradan kurtarılmaz, çekiciyi çağır. Oğlum direğe lan nasıl çıkartmayı becerdin? Evet, Apo da böyle biri. Yerden direğe çıkartmayı başaran biri. Evet, şu an şey yapıyor. Bekleyelim arkadaşı.
Abim çekiciyi nereden çıkartıyor?
Ayarlar kısmına gir. Oradan. Yapabildin mi ha? Yap.
Ha, yaptım.
Ana Apo sen nereye kayboldun ya?
Ben yola çıktım ya.
Dur ben de dur o zaman ben de çekiciyi çağırayım, dur dur.
Tamam ben
Evet arkadaşlar, Apo çekici çağırınca yola çıkmış.
Benim çok yanlış bir tane yola çarptım.
Evet, ben de şu an geldim. Ben de şu an geldim. Sen neredesin?
Hemen gidiyorum. Yandayım.
Şu an ben seni görüyorum. Hadi.
Hayır, tamam.
Evet Apocuğum. Hadi gidelim. Apo ne yapıyorsun? Full süttürüyorsun onu. Evet arkadaşlar, müziğimiz de gelsin. Yuhu, Apo'yu sallayacağız. Apo geçmiş olsun. Hiç şansın yok lan benim karşımda. Apo süttüreyim müttüreyim deme. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Apo'yu solladık. Apo benim karşım. Ananı lan! Yapma şunu ya. Apo'ya bakacağız diye indirdik arkadaşlar.
Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır. Haydi haydi, saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Yolumuz açık olsun. Fren yapalım. Apocuğum fren yap, ileride çok kötü bir viraj var. Vallahi ben bile kaldırım falan çıkıyorum. Apo sakin ol bak, hızlı geliyorsun sanki. Kaldır kollarını. Ananı lan indirdik anasını.
Apo geliyor arkamızda. Evet, tümsek var. Fren yapalım. Hemen gaz verelim, basalım. Sağa döneceğiz. Apo sakin ol, ışık var. Ana lan geçtik. Neyse artık yapacak bir şey yok, geçtik.
Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor bağır. Müzik son ses.
Lan ne oluyor oğlum? Sağa sola falan gidiyor.
Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz.
Evet arkadaşlar, akşam oluyor.
Haydi haydi saldır saldır. Gül gibi uyan
Bana yeşil yandı Apo.
Garanti bildin beni havalandın yürek yemiş sanki Beni güvendin evladım gül gibi uyan yılanı uyandırdın garanti bildin beni
Ben de yeşil yandı.
Apo şu an sen neredesin ya? Evet arkadaşlar, hız sınırına geçtik ve ceza yedik.
Ben de geçmişim.
Sakin
Sabret çıksın sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
Lan Apo lan nerede? Apo bizim arkaya dayanmış. Apo'cum istersen sollayabilirsin yani. Tabii sollayabilirsin. <laughs> Lan ne oluyor? Oğlum.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Adım bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldın.
Ya abi yine siktirdik ya.
Ol etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
Çikolata gibi tatlısın, gel
Arkadaşlar bu müzik kötü bence.
Beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın.
Bu müziği de değiştirelim.
Şşt yavru, alayım mı seni? Hastasıyız dede.
Arkadaşlar müzik de kötü. Bizim Apo lan nereye kayboldu? Bekleyelim onu.
Evet Apo, çabuk acele et.
Bakmaya doymadım o güllerine. Sevdalandım
Bizim Apo lan nerede kaldı? Apo neredesin oğlum?
Tırımı seçiyor.
Başım koyup
Tamam Apo, biraz hızlı lan.
Ben ölsem de gönlüm sendedir güzel
Tamam.
Hı.
yette yette
Senin tırını aldım.
Bastırmalar demde, kızlar oynamakta, ne olursa olsun
Oo, tırda çok hızlı gidiyormuş ya.
Tabii Apo.
Ne bileyim. Hmm. Sen nereye gittin? Döndün mü yoksa dümdüz mü gittin?
Daha dönmedi. Şimdi ileri gidiyor.
Karşıdan gösterdin o beyaz teni, deli ettin sevdiceğim sen beni. Emin ol dünyada değişmem seni, şu yalan dünyanın malına
Lan Apo, ben dönüşü geçmişim lan. Şuradan dönecektim. Ananı.
Kızlar oynamakta, ne olursa olsun delikanlıkta.
Evet arkadaşlar, müziğimizi kapatalım. Evet, tek şeritli yola girdik. Bizim Apo nerede kaldı bilmiyorum ama ben basıyor. Anam lan, çok keskin virajmış. Vay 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 vay, yola bak yola. Evet arkadaşlar, şu an tek şeritli yoldayız. Bu yükü bırakacağız inşallah. Yükü bırakınca sonra görüşürüz. Az kaldı herhalde. Tek şeritli yola girdiğimize göre az kaldı. Biraz gazı verelim.
Sürttürmeden gayet güzel gidiyoruz. Süper. Vay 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 lan lan. Tahmin etmiştim vuracağımızı. Evet, bizim Apo nerede kaldı ya? Apo neredesin?
Ben bir tane petrol durdum.
Tamam Apo. Arkadaşlar duydunuz mu bilmiyorum ama arkadaş petrole durmuş.
Sen neredesin?
Ben tek şerit yola girdim lan.
Ben daha tek yol görmedim.
O daha görmemiş yolu. Manyak. Tırın arkayı kaldırdığı gibi iş yapıyor. Ana. Oğlum burada yangın lan var. Ne oluyor lan? İtfaiye falan gelmiş. Burada yangın çıkartmışlar. Durun da şuna bir yardım gidiyorum.
Otobüs mü yanıyor?
Lan ne otobüsü manyak. Şey yani odun odun. Biri odun ateş saçmış. Apo diyor ki otobüs mü yanıyor? Ana la taşa çıktı. Arkadaşlar bu video like, abone atın. Ne atabiliyorsanız atın işte. Yani like, aboneler gelsin. Kısaları yakın.
Ben bunları yapmıyorum. Aslında.